Kardeşim nereye gidiyorsun? Biraz düz gideceğiz. Pardon ya, yol şaşırmışsın. Geri dönelim. Yani şu taraf. Evet, biz buraya almıştık. Hadi inelim ikiz kardeşim. İnelim aga. Ay, yağmur da yağıyordu. Çok iyi oldu buraya geldim. Ve ev mükemmel. Güzel. Değil mi kardeşim? Evet ya, çok güzel. Ben aşağıdaydım ya, sesini tam duyamadım. Sıkıntı yok kardeşim. Ha, gelmişsin. Geldim geldim. Çok güzel. Ev gezdiklerinden sonra. Çok yorulduk buraya taşınırken. Aşağı mı ineceksin? Evet ya, ben de aşağı ineyim. Tamam. Ben ne yapsam bakayım. Laptopa mı baksak? Bilmiyorum ki. Başla bir şey olsana. Tamam. Aa, bu kız da kim? Biz çirkin miyiz? Biz bence çok güzeliz. Sen kim oluyorsun da bize bunu demeye hak buluyorsun? Bak şimdi ben buranın en havalı kızıyım yani. İstenen. Ondan istediğimi diyebilirim. Hiç de öyle bir hakkın yok senin ki. Hiç de öyle bir hakkın yok senin. Var. Burada kime sorsanız beni tanırlar. Biz çirkin değiliz bir kere. Hem gider misin? Burası bizim evimiz. Evimiz çok tozluymuş. Hiç de bile değil. Yeni aldık hem bu evi. Çok yorulduk ve şimdi dinleneceğiz. İzninizle gidersiniz. Biz çirkin değiliz. Sensin çirkin. Evden gider misin? Hayır, gidemem.
Çirkin değiliz biz. Biz çirkin değiliz. Üstümü de çalmışsınız. Hı. Bir benim güzelliğime bak. Bir de sizin çirkinliğinize bakın. Gider misiniz evimden? Hı. Sinirim bozuldu. Ben çirkin falan değilim. Gıcık kız. Gıcık kız ya. Of, sinirim bozuldu. Evin içine nasıl geldi ki? Buraya bak. Buraya baksanıza ya. Neymiş o? Ya. Ne yaptın sen ikiz kardeşime? Sen ağla. Sen ağla gıcık kız. Gıcık kız seni. Kardeşimi üzdün bak. Sensin çirkin. Of. Birkaç dakika daha kavga ettiklerinden sonra. Kaç kere diyeceğim biz çirkin değiliz. Git artık evimizden git. Git evimizden. Ya bak ağlattın Ela kardeşimi. Ela ağlama. Evet sensin. İkimiz de çirkiniz. Bunu ileride göreceğiz. Aynı olmamız biz söylersem biraz sonra seni ağlatırım da. Ela ağlama. Bak ağlat. Biz mal değiliz. Sensin. Sinir krizine gireceğim ben ağlama. Siz tam bir gerizekalısınız. İkiniz de. Yani hepiniz. <laughs> Aynısınız. Kıyamam size. Biz ikiziz, tamam mı? İkiz demek birbirini kollamak demek, tamam mı? Git artık buradan. Kardeşimi üzmek ne demekmiş? Sana anlatacağım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu ikizler hikayesini merak ediyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Açıkçası bunun devamı çok güzel olacak. Ben kafamda öyle güzel bir şey belirledim ki. Şimdilik benden. Şimdi bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İkizlerin hikayesi bende çok güzel olacak. Bugünlük benden bu kadar. Bay bay.